Telefon attığımızda Skype'ta bir e, bağlantı kuramadık. Mustafa Bey, e, ne kadar yaygın bu sahte elli ve yüz dolarlık banknotlar?
Merhabalar, iyi yayınlar dilerim öncelikle.
Teşekkür ediyorum.
Ee, şimdi sahte yüzlük ve ellilik dolarlar aşağı yukarı bir buçuk iki aydır piyasaya sürülmeye çalışılıyor. Ee, bu dövizleri e, genellikle yurt dışı, Balkanlar, Asya ve Orta Doğu üzerinden geliyor. Ağırlıklı olarak buradan geliyor ve İstanbul çevresinde ve Türkiye'nin bir kısmı yerlerinde basılabiliyor. Bu şekilde piyasaya sahte olarak bunları sürmeye çalışıyorlar. <clears throat>
Peki e, yani bunu vatandaşın e, anlama imkanı yok mu?
Dolayısıyla buyurun.
Çünkü hani e, sizin yaptığınız açıklama e, basında yer alan bilgilere göre para sayma makinelerinde bile e, anlaşılması zor oluyor.
Evet.
Biz mesela elimize aldığımızda anlayamıyor muyuz bunu?
Yok yok şöyle e, şimdi bu işin uzmanı olan e, firmalar ve kişiler tarafından anlaşılması e, biraz daha e, rahat oluyor. Yani vatandaşın bunu anlaması çok zor, mümkün değil. Yani illa bir aşinalık, bir meleke sahibi olması lazım sahte olduğunu anlamak için. Ve bu e, yetkili müesseseler, yani döviz büroları m, bu konuda e, para sayma makinelerini sürekli güncel tuttuğu için e, döviz bürolarından bu sahtelerin geçmesi e, neredeyse mümkün değil. Ama bankalar bu konuda biraz daha e, zayıf kalıyor. Bu konuda sistemlerimiz kendilerine e, makinalarının güncellemesini ve personellerin eğitimlerini tam vermeleri gerekir. E, bu konuda biraz e, yetersiz bankalar. E, dikkat etmelerini önemli tavsiye ediyoruz. Ya vatandaşın bu sahte dövizleri anlaması gerçekten çok zor. Çünkü e, adamlar e, yani kalpazanlardan bahsediyorum adamlar derken e, kalpazanlar e, makina alıp makinanın e, dan geçen bir kağıtla bunu basıyorlar. Dolayısıyla güncel olmayan bir makina bu kağıtları kolaylıkla geçirebiliyor.
O zaman bu bankadaki makinelerin özellikle yeni bir yazılımla güncellenmesi e, şart bunun önüne geçmek.
E, vatan Tabii ki. Tabii ki tabii ki yani bankaların bu konuda biraz daha biz yetersiz olduğunu görüyoruz. Sektör olarak e, bizi gerçekten zor durumda bırakabiliyorlar. E, yani e, güncel makineler, çünkü bankaların, e, özel bankaların çoğusu bu elektronik e, eşyalar, yani bilgisayarlar olsun, yazıcılar olsun, e, para sayım makineler olsun, bunları kiralama usulüyle çalıştıkları için e, demirbaş olarak almıyorlar. Dolayısıyla herhangi bir şikayet gelmeden de firmalar bunu güncellemiyor. Yani kiraladıkları firmalar bu yazılımları güncellemeyebiliyor. Dolayısıyla sahte para geçme olasılığı da yükseliyor. Bir de e, veznedeki personellerin e, yetersiz eğitimiyle alakalı biraz da bu. Tam e, yetkin olarak eğitim e, alamıyorlar bu konuda.
E, banka bu konuda biraz daha, bankalar bu konuda dikkat etmeli. Vatandaş için de şunu söylüyorum özellikle, e, vatandaşlar kesinlikle yetkili müesseseler ve bankalar haricinde hiçbir yerden döviz işlemlerini yapmamaları gerekir. Çünkü e, yetkin olan yerler buralar. E, kuyumculardan olsun, e, elektronik para transferi merkezler olsun ya da dövizle e, bazı firmalar işlem yapıyor, bunlardan olsun işlemlerini yapmamalarını özellikle tavsiye ediyoruz. Çünkü e, bu işin yetkili müesseseler kısmı özel sektörde döviz büro, döviz büroları olarak adlandıran bizleriz.
Anladım.
E, biz de e, TÜYEMDER bizim derneğimizin ismi, e, bütün üyelerimize ve sektörümüze bu konuda gerekli bilgilendirmeyi ve güncelleme yapmalarını özellikle tavsiye ediyoruz. Çünkü sürekli iletişim halindeyiz. Vatandaşların bu konuda çok dikkatli olmaları gerekir.
Peki. Peki. Mustafa Bey, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Burada parantezi kapatıyoruz. Birazdan saat başında.